Çünkü hırsız boş eve girmez. Peki burada durduk. Şimdi yaslanın. Mesnevi Nuriye 92.
Bu yüzden mi şeytan bunun neresinde diyorlar Hasan abi?
Evet, şeytan bunun neresinde? Oysa kuralsız doğrularımızın içerisinde.
Yok,
Zaten kanda dolaşıyor ya. Efendim abi.
şeytanla işleri olmadığı için şeytan da uğramıyor.
Evet, evet. Şeytan vücut haricisi var, mahluktur, realitelidir, tutulan, konuşulan, oturulan, mantıklıdır. Ama akılsızdır, zekidir. Aptaldan şeytan olmaz. Allah Resulüne geldi, sorulara cevap verdi. Yalnız vücudu atomdan değil. Zişur atomdan insandır, encamidir. Ne işi var cesette?
Cesede girebiliyor mu peki abi? Yani ceset halinde
Giriyor. Girebiliyor. Çünkü burada biz oturmuyoruz. Sen misin bu salonda? Burada var mısın? Var değil mi? Başkaları yok mu şimdi?
var.
Var. Burada da öyle. Benim nefsim, benim ruhum, ben olamıyorum. 3 kişi oturuyoruz burada.
Kalabalık.
Ama doktora gidip demeyesin. Ben 3 tane şahsiyet hissediyorum doktor bey deyince vallahi hemen ilaç yazar sana. 3 tane kişilik var bende. Bir tane tarafım diyor ki Allah var. Bir tarafım olur mu? Bir taraf diyor ki yok. Bir taraf var diyor. Bir taraf diyor ki abdestim var. Bir taraf yok diyor. Bir tanesi diyor ki imansızsın diyor. Ötekisi imanı var <laughs> diyor. Hangisi doğru? Bakıyorsun böyle. Tanımazsan bunu. Vay be. Ve en, en yakınına şehvet duyarsın. Ulan bu ne alçaklıkta, ne aşağılık bir insanım. Yok. Kaliteli bir adamsın. Abi ne alakası var? Serseri devrede. Onu bildiğin zaman <laughs> bitti. O kadar keyifli oluyor ki bu sefer. Bilsen onu tard eder diyor. İlim onu tard eder, cehil onu davet eder. Allah ustaddan ebeden daima razı olsun. Yoksa nasıl yürüyeceğim ben böyle ya? Ne biçim öyle rahatça konuşuyorum. Bastığım yerler çok sağlam. Adamı merak ettim adamı. Dedim bunun psikolojisi nasıl bir şeydir diye. Şeytanın psikolojisini yazmaya çalıştım epey. <laughs>
Abi sizin torpilli olduğunuzu tek bir yerde düşünüyorlar şu dünyada. Şu Bakırköy'de. <laughs> Diyor, bu diyorlar giriyor çıkıyor herhalde bir tanıdığı var. <laughs> Bu da deli ama. <laughs>
Gidiyorum. En geç ayda bir gidiyorum Bakırköy'e. Bakıyorum böyle. Ne nimet de vermiş bana.
İnan bakıyorum. Akıl hastanesine gidiyorum. Hediyeler götürüyorum. Hastanelere gidiyorum, ziyaret ediyorum. Cenazeyi ihmal etmem, düğününüzü ihmal etmemeye çalışırım. Hastanızı gidip ziyaret ederim. Bir de kendi özelim var. İşte Bakırköy Akıl Hastanesi'ne giderim. O fedaileri, akıl nimetini bana hatırlatanları ziyaret ediyorum. Çok ama yazın daha fazla. Allah'ın sanatını seyretmeye çalışıyorum. Orada kendimi.